Arkadaşlar merhaba. ECON on ikiye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda DolarTL oynaklığını ele alacağız. DolarTL oynaklığında son günlerde bir azalış göze çarpıyor. Ee, piyasada daha fazla e, gerçekleşmiş oynaklık, yani RealizedVolatility ve ImpliedVolatility, yani zımni oynaklık takip ediliyor. O göstergelerde de bir azalış var. O oynaklık göstergelerinde bir azalış var. Ancak biz V-Lab'den GARCH oynaklığını aldık. GARCH oynaklığı son dönemdeki fiyat hareketlerine daha fazla ağırlık verdiği için son dönemdeki rejimi daha fazla yakalıyor. O açıdan GARCH oynaklığını tercih ettik. GARCH oynaklığı grafiğinde iki dönemi, geçmişteki iki dönemi gölgeli bir şekilde e, belirledik. Burada oynaklık azalırken getirilerde de yatay bir seyir ve aşağı yönlü bir seyir var. Aynı şekilde iki bin yirmi birin ocağı etrafındaki e, oynaklık azalışı döneminde de aynı şekilde getirilerde e, azalma var ve bu dönemde de GARCH oynaklığı hızlı bir şekilde azaldı. Belli bir bantta seyrettikten sonra mevcut durumda yüzde onun altına geldi. yüzde dokuz buçuklara geldi ve azalış sürüyor. Biz buradan şu çıkarımda bulunabiliriz. Eğer Merkez Bankası piyasayla kurduğu iletişimi devam ettirirse, yani piyasayla kurduğu iletişimin haricinde bir aksiyon almazsa, DolarTL kuruna yönelik göstergeler DolarTL kurunda hızlı bir aşağı yönlü hareketin görülebileceğine işaret ediyor. Yine aynı şekilde bir Google Trend analizi yaptım. Burada dolarla alakalı aratmaların frekansını e, inceledik. Son dönemde Google'da yapılan aramalarda Amerikan doları kelimesinin daha az aratıldığı gözüküyor. Buradan şunu çıkartabiliriz. Dolara yönelik endişeler ve dolara yönelik heyecan bir miktar azalmış gözüküyor. Ee, sebebi yabancı dolar talebinin çok olduğu bir ortamda D T H'ların bozulması ve D T H'larla karşılanamayan, karşılanamayan yabancı dolar talebinin efektiflerle karşılanması. Bu sebeple kurda beklenen, e, çok daha yüksek seviyelerin gerçekleşmemiş olması. E, sonuçta beklendi, olmadı. Olmadığı için bir bıkkınlık meydana geldi. Onun için artık, e, Doların oynaklığında ve dolara yönelik aratmalarda e, doların seviyesinin geleceğine yönelik merakta bir miktar azalış var. Bu da ister istemez bir önceki slaytta incelediğimiz GARCH oynaklığındaki azalışla uyumlu olarak ImpliedVolatility'nin, yani zihinlerdeki dolar T L oynaklığının da azaldığını gösteriyor. Bu dolar T L kuru açısından ve T L varlıklar açısından şüphesiz olumlu. Yeter ki Merkez Bankası piyasaya verdiği sinyallerle uyumlu olarak önümüzdeki dönemde piyasaya sürpriz e, faiz kararlarıyla gelmesin. Diğer taraftan dolar T L'de olduğu gibi C D S'in oynaklığında da bir azalış var. C D S'in seviyesi üç yüz doksan baz puan seviyelerinde, ancak oynaklığını e, mevcut seviyelerden formülle çıkarttığımız zaman C D S'in oynaklığı da dolar T L oynaklığında olduğu gibi düşük seviyelere gerilemiş gözüküyor. Yine burada mister C D S'in, yani Bay Risk Priminin bize söylediği şu: eğer C D S'teki oynaklık, yani risk primindeki seviyeler çok e, aşağı yukarı gidip e, hatta yukarılara dört yüz baz puanların üzerine çıkıp bir sürpriz yaratmazsa ve e, artık orada durumlar süt liman hale dönerse bu kur başta olmak üzere T L varlıklar açısından olumlu olabilir diyor. mister C D S'i, yani Bay Risk primini izlemekte, dinlemekte ve ona göre trade etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Diğer taraftan bir de TeknikAnaliz yapıldığı zaman e, burada e, son iki üç haftada fiyatlar sekiz altmış iki sekiz yetmiş iki arasına sıkışmış gözüküyor. sekiz altmış beş daha doğrusu sekiz altmış iki şuradaki bugünkü gerçekten sekiz altmış beş sekiz yetmiş arasında diyebiliriz. Şurada gölgeli alanda bir sıkışmışlık vardı. O bugün bir miktar aşağı yönlü kırılmış gözüküyor. Eğer e, sekiz altmışın altı test edilecek olursa ve bu seviyeler hızlı bir şekilde geçilirse hedef şuradaki destek seviyesi haline gelebilir. sekiz elliler. Yine tabi buralarda oynaklık içerisinde hareket, yani sonuçta bu e, tek yönde bir hareket olarak düşünmemek lazım. E, fiyatların aşağı ve yukarı gitme ihtimalinin e, tabii ki e, yüzde yüz olmamakla beraber yüzde elli, yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde otuz olmakla beraber e, aşağı yönlü hareketlerin mümkün olduğunu düşünmek lazım. Sonuçta burası bir serbest piyasa. Alan olduğu kadar satan, satan olduğu kadar da alan var. O açıdan buralarda dalgalandıktan sonra sekiz ellilerin altının da test edilmesi mümkün gözüküyor. Çünkü oynaklık göstergelerinde bir düşüş var ve mister C D S bize eğer Merkez Bankası piyasaya verdiği iletişim dahilinde hareket ederse T L varlıklar bundan olumlu etkilenebilir diyor. Bunları bir denkleme koyduğumuz zaman bu teknik seviyelerin de desteğiyle kurda bir miktar aşağı yönlü hareket görülebilir. Ancak buradaki kanal şimdilik kırılmaya yüz tutmuş gözüküyor ve sekiz elliler açıkçası ilk etapta hedef haline gelmiş gözüküyor. Tabi burada bir de endikatörle baktığımız zaman, parabolik sarla baktığımız zaman şurada e, bir sinyal üretmiş parabolik SAR. Şimdiye kadar şuradan, şu dip seviyeden buraya kadar bir yükseliş işaret etmiş. Tabi arada küçük bir e, satış üretmiş ancak o gerçekleşmediği için e, alış sinyalini üretmeye devam etmiş. Ancak şimdilik şurada e, o ışık, parabolik SAR ışığı yanmış gözüküyor. Yani parabolik SAR da buradaki kanaldaki kırılma gibi dolar T L'de aşağı yönlü bir fiyatlamanın başlamış olabileceğine işaret ediyor. O açıdan kısa vadede en azından e, Ağustos'un sonundaki JacksonHole toplantısına kadar T L'de olumlu pozisyon alınabilir diyor bu endikatör ve göstergeler. O vakitten sonra da Merkez Bankası'nın aksiyonları açıkçası T L varlıklarının geleceği açısından belirleyici olacak. Diğer taraftan bugün yine konut satışları açıklandı. Daha önceki videolarımızda da değindiğimiz gibi konut satışları içerisinde diğer satışların payında ciddi bir artış var. Bunun sebebi de yine video içerisinde değindiğimiz gibi yabancıların döviz talebine karşılık yerleşiklerin D T H bozdurarak oluşturdukları döviz arzının az gelmesi, buna mukabil oluşan efektif talebi ki bu efektif talebi bazı varlıkların e, yükseleceğine yönelik bir spekülasyonla sisteme giriş yapıyor. Yani konut fiyatlarının yükseleceğine veya araç piyasasında çip krizine bağlı olarak araç fiyatlarının yükseleceğine yönelik beklentilerle bazı Yatırım kararları öne çekiliyor. Bu sebeple kredi faizlerinin yüksek olduğu bir ortamda yatırımcılar yastık altındaki dövizlerini, altınlarını bozdurarak konut, araç, arsa vesaire şeyler alıyorlar. Bu sebeple konut piyasasındaki bu hareketle efektif girişi arasında bir bağlantı kurmuş olalım ve e, kurdaki bu seviyelerin bazı e, yatırımcılar, bazı bireysel yatırımcılar tarafından e, farklı varlıklar almak üzere fırsat olarak görüldüğünü söyleyelim. E, ve daha önce söylediğim gibi e, kuru sadece dolar T L kuru veya euro T L kuru veya e, sterlin T L kuru olarak düşünmemek lazım. E, otomobil T L, ondan sonra konut T L, arsa T L olarak da bazı çaprazların olduğunu unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın. Kanalımızı eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza lütfen tavsiye edin. İyi akşamlar.